Dünyada dört kişi büyük kütüphane yakmıştır deniliyor. Dünyada dört kişi büyük kütüphane yakmıştır deniliyor. Bunlardan bir tanesi de Amr ibn As olduğu söyleniyor. Eğer böyle bir şey yapmışsa buna dil uzatılır mı, ne düşünülür? Ben dünyada dört kişi büyük kütüphane yaktığını bilmiyorum. Yalnız bazı kütüphane yakanları biliyorum. Buradan bu asırdan başlarsak, Kütüb-ü İslamiye'nin çok yakın bir tarih evvel bir kısmı çuvallara doldurulmak suretiyle saman diye yakıldığını biliyorum. Bir kısmının denize atıldığını biliyorum. Bütün Kütüb-ü İslamiye'nin Müslümanların elinden alındığını biliyorum. İslam alemi çapında vüs'ati nispetinde en büyük kitap düşmanlığının 20. asırda yapıldığını da katiyen biliyorum. Bütün İslam alemi çapında. Buradan öteye doğru gidersek yakın bir tarihte Ehl-i sünnet vel cemaat adına yazılan bir kısım kitapların da Vehhabiler tarafından hoyratça yakıldığını ve tahrip edildiğini de biliyorum. Aynı hoyratlığı bu asırda yapanların hoyratlığı gibi Endülüs'te Ferdinand'ın da İslam asar ve harsına karşı aynı tavır içinde kütüphaneleri basıp yaktığını da biliyorum. Tarihte böyle büyük hoyratlar vardır. Şahıslar olarak, cemaatler olarak korkunç zihniyetleri, tahripkar zihniyetleri temsil etmişlerdir. Ama bir sahabi olan Amr ibn As'ın böyle bir şey yaptığına dair ne sahih, ne hasen, ne zayıf, ne de mevzu hiçbir şey görmedim Kütüb-i İslamiye'de. Amr ibn As'ın bir seyyiatı varsa şayet, Hazreti Ali'ye karşı çıkışıdır bir içtihad olarak. O da bizim başımızdan o kadar yüksek ki, sahabe-i kiram arasında olan içtihada dayalı bu kavganın manasını anlamayan bizler, onlar arasında hakem durumunda işin münakaşasını yapmaya kalkışırsak, onların kana boyadıkları ellerine mukabil dilimizi kirletmiş ve cehennemde dilimizden asılır hale gelmiş oluruz. Allah muhafaza buyursun. Senin Emr ibn As dediğin zatı ben anlatayım burada sana. Amr ibn As kılıç zoru olmadan Müslüman olmuş bir insandır. Halid bin Velid ile beraber Hüdeybiye müsalahasını müteakip Müslüman olmuştur.
Karar vermişler, küfürden bıkmış olarak, dalaletten sıkılmış olarak, ayrı ayrı menfezlerden çıkmış, Mekke'nin dışında karşılaşmış, bir hayli birbirlerinden meseleyi saklamış, sonra açılmış saçılmış ve el ele tutmuş Medine'ye gelmişler. Gelirken de muhbir-i sadıka haber verilmiş. Hüsnü istikbal yapmış bu iki büyük kumandanı. Efendimizin yanına sokulduğu zaman da elini tutmuş ve şiddetli sıkmış. Efendimiz maza ta'ni demiş. Ne yapmak istiyorsun öyle? Affet beni ya Resulallah demiş. Bilmiyor musun? Şu ana kadar yaptığın her şeyi İslam'ın sildiğini bilmiyor musun demiş. Ve meseleyi uzun boylu hayatıyla anlatmayayım. Aynı zatı ölüm heyecan ve helecanları içinde döşekte görüyoruz. Oğlu Ebadile'den, meşhur Ebadile'den Abdullah İbni Amr İbni As. Babam vefat esnasında eşhasın ölüm helecan ve heyecanlarından ıstırap duyuşunu yadırgardı. Niçin bu kadar ölümden korkuyorlar derdi. Vefat ederken başı ucunda bulunuyordum. O kadar kalaklar, ıstıraplar hissediliyordu ki kendisinde, bazen yüzünü öbür tarafa çeviriyor, hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Yanına sokuldum, başkaları hakkındaki düşüncesini hatırlattım. Bana dedi ki oğlum ölüm çok zor dedi. Ölüm ipeğin dikenli bir şeye atılıp da çekilmesi gibi bir şey. Şu anda gök üzerime inmiş gibi beni sıkıyor, o kadar zor. Ama bu büyük sahabeyi sıkan şey bu değildi. O neden sıkıldığını sonra şu sözleriyle anlatıyor. Hayatımda üç devir vardır oğlum benim. Bu devirlerden bir tanesinde Resul-i Ekrem'in baş düşmanı. Hakkı neşretmek için nereye geldiyse karşısına çıktım. Amcasının oğlunu Habeşistan'a gönderdi, orada ifsad etmek için yine karşısına çıktım. Bedir'de karşısına, Uhud'da karşısına, Hendek'te karşısına çıktım. Ah bu devirde ölseydim mahvolmuştum. Sonra bir ikinci devir vardır. Elini sıktım, Müslüman oldum, fetihlere koyuldum, gidiyor, yapıyor, geliyor, huzuruna çıkıyordum. Memnuniyet ishar ediyordu. Ah keşke o devirde ölseydim. Sonra bir başka devir vardır ki o vefat etti gitti. Vahyi kesildi. İçtihatlarımızla dünya harekat ve siyasetine karıştık. Huzur-u Kibriya'ya gittiğim zaman nasılım onu bilemiyorum dedi, yüzünü öbür tarafa çevirdi, hıçkıra hıçkıra hayata gözlerini yumdu. Bu derece derin muhasebe duygusu içinde öyle yaşayan ve ruhunu Allah'a öyle teslim eden hakkında, o pak damen hakkında insan bir hükme varırken, bir şeyi kurcalarken çok dikkat etmeli. Bir gül tarlası içinde bulunduğunu hatırdan hiç çıkarmamalı. Dikenlerle onları mukayese etmemeli.